Merhaba arkadaşlar, ben Burkay. Bugün sizlerle birlikte yine bir map incelemesinde beraberiz. Bu sefer ee, yani çok güzel bir map. Şimdi bir göstereyim, acaba tanıyacak mısınız? Bu şato. Acaba hangi filmin şatosu? Evet. Yüklendi, yüklensin. Ve Hogwarts. Yani Harry Potter filminden yapılmış bir şato. Daha demin şatoyu dolaştım, inceledim. Ee, içinde kayboldum. Evet. Tüm e, hani şey vardı ya böyle Gryffindor, Slytherin falan filan. Öyle şeyler. E, farklı farklı şatolar hepsi ya. Adamlar o kadar uğraşmış ki. Yani mesela ben bu kattayım ya. Bir baktım kendimi en son katta bulmuşum. O kadar uzun bir şato. E, ben içini göstermeyeceğim. E, yükleyip kendiniz dolaşırsınız. E, bak Hufflepuffs e, şey odası yazıyor. Common bilmem ne room odası işte. Şurada gizli kapılar falan var. Ya ne kadar saçma bir gizli kapı ya. Bunu bilmeyen mi var? Bu, bunun arkasında bir şey yoktu. Grifo, Gryffindor da öyle. Ama en iyi sistem şey Slytherin'inki olmuş. Yani o şifreler falan iki saat uğraştım onu çözmek için. Ki o kadar kolaymış ki yani. Kolay şeyi iki saatte uğraştım. Nerede Slytherin'inki? Şurası Gryffindor. Burası Ravenclaw. Şu iki yer. Burası Slytherin değil. Nereydi ya? Şu şurasıydı galiba. Yok, burası değil. Bir dakika. Ben Slytherin'i e, tüm kulelerin içine bakarak bulmadım. E, öyle baktım yani birkaç kulenin içine. Uf, çok kastı. Uh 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 ne kasıyor. Uh, ne kastı ne kastı. Gel kendine bilgisayar. Heh, geldi. Tamam. Ani F P S düşüşleri. Heh, bakın burası da o yemek yedikleri yer. Adamlar çok gerçekçi yapmış ya. Heh, şey e, burayı da bulmak biraz zor oldu. Oysa ki dibimdeymiş. E, her neyse. Şurada yazıyor zaten. Slytherin odası diye. Ama en güzel gerçekten Slytherin odası. Şurada gizli bir yer var. Orayı boş verin. Yani yükleyince kendiniz bakarsınız. Şimdi nereden gidiyorduk? Çok karanlık ya buralarda.
Ha, burası o Dungeon bilmem ne points yazıyordu ya. Orası işte. Heh, Slytherin, Slytherin'in odası. Aa, bak burada yazıyormuş şifre ya. Heh, bak şifre nasıl biliyor musunuz? Bak burada da yazıyor. Şunu, aha, ahtapot gelmiş. Oh my god. Yürü git lan. Yürü git. Gitti. Buna basıyorsunuz. Sonra şurada bir tane yer açılıyor. Buna da basıyorsunuz. Sonra buradaki yer açılıyor. Bak ben bu yazıları okumadım. Şifre yazıyormuş orada. Ayağım masaya sürttü yani. Öyle bir değişik bir ses çıktı. Kusura bakmayın. Heh, şöyle bir odası var. Ya bence kötü yapmışlar. Yani o kadar güzel değil şu odalar. Ee, ama şu o şifre beni bağladı yani. Çok güzel. Orası da oda. Yani siz e, yükleyip şey yaparsanız oynarsınız. Şu şifreyi kapatalım. Ay şifreyi diyorum, kapıyı. Her neyse. Mesela daha e, yeni yükledim map'i. Şey, daha hiçbir şey bulamadım ya. Hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. E, bazı odaları boş yapmışlar. Bir zahmet onları da boş bıraksınlar. Onları da yapsaydılar hani işsiz derdim o adamlara. Zaten bunu yapmak da ayrı bir işsizlik. Şunlar şey, e, en son bölümdeki şövalyeler. E, bir tane kara büyü yapıyor. Sonra onlar aşağıya atlıyor böyle falan filan. Heh, e, map'i yüklediğinizde ilk sizi buradan başlatıyor. Evet, hani burada filikalar vardı ya, ilk bölümden belki hatırlarsınız, böyle kayıklara bindiriyordu çocukları. Buraya tren geliyor ama tren yolu yapmamışlar yani, bir zahmet onunla yapmasına. Ee, burası bir de şey, e, o kayıkla gittikleri yer, bir de en e, ölüm yadigarları bir de e, Voldemort e, neydi? Bir tane öğretmeni burada öldürüyor. Adı neydi? Severus Snape. He, aynen o. Evet, e, bunu nereden indirdim? Tabii ki de neydi? Planet. Ne Planet? Planet Minecraft. Şurada. Buraya girin bu yine bu sayfaya. E, Planet Minecraft'ta. Buraya şey, buraya e, arama yerine hmm, Hogwarts yazın. Hogwarts. Sonra enter. Niye böyle dedi bu?
Hadi. Her neyse, ben de böyle dememişti ilk yüklediğimde. Size de demez büyük ihtimal. Ee, siz bu sayfadan yine yükleyin bunu. Sonra ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. Önceki videoda söylemiştim. Ee, buraya yüzde yüz app data yüzde ya da çalıştır yazın. Yüklediniz ya, buraya bir dosya gelecek, R dosyası. Onun içini açın. Böyle bir klasör gelecek. E, Hogwarts yazacak kocaman kocaman. Sonra siz de e, bu sayfadan nokta Minecraft save dosyasının içine girip bakın şöyle yazacak. Bunu böyle dışarıdan hop içeri paket. Bu kadar. Ondan sonra zaten geliyor size. Her neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.